MHP Aksaray Milletvekili Ramazan Kaşlı'nın Ekrem İmamoğlu ile ilgili açıklamalarına karşı kısa bir açıklamadır. 23 Haziran 2019 seçimlerinde İstanbul seçmeninin %54.21'i, 31 Mart 2024 seçimlerinde %51.14'ünün oyunu alarak seçimi kazanmış bir belediye başkanıdır. Yani iki seçimde de iki kişiden birinden daha fazla seçmen oyunu Ekrem İmamoğlu'na vermiş ve İstanbul Belediye Başkanı olmuştur. Ekrem İmamoğlu, Cumhuriyet Halk Partisi üyelerinin %90'dan fazlasının oyuyla belirlenmiş Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayıdır. Ekrem İmamoğlu için 13 milyondan fazla vatandaşımız dayanışma sandıklarında oy kullanmıştır. Ekrem İmamoğlu, Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ve 14 milyon 850 bin Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının Cumhurbaşkanı adayıdır. Ekrem İmamoğlu'nun Cumhuriyet Halk Partisi'ne laf etmek kimsenin hakkı değildir, haddi değildir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin iç işine karışmak, Sayın Ekrem İmamoğlu hakkında ipe sapa gelmez iddialar yerine dönüp kendisine, kendi partisine ve kendi liderine baksınlar. Yerel seçimden hemen önce televizyona çıkıp emeklilere ve memurlara pazarda limon satsın deyip hem emekliye hem çalışana hakaret edip hem de partisinin seçim kaybetmesine neden olan kimdir? Sayın Milletvekili, Aksaray Belediyesi kendisine ait bir yandaş bir cemaate peşkeş çekerken bir çift laf ettiniz mi? Aksaray'ın içme suyu sorunu ve çözümüne dair bir çift laf ettiniz mi? Aksaray'ın çözülmeyen trafiğine dair bir çift lafınız var mı? Aksaray'ın otopark sorununa dair bir çift sözünüz var mı? Bu şehrin uzun yıllardır talebi olan demiryolu için bir girişiminiz oldu mu? Bu şehrin sağlık sorununun çözümü için herhangi bir girişiminiz oldu mu? Çiftçinin sulama sorununun çözümü için herhangi bir girişiminiz var mı? Terör örgütü elebaşı Abdullah Öcalan'ı Yüce Meclis'e çağıran kimdir? Terör örgütü elebaşı için kurucu önder diyen kimdir? Terör örgütü üyelerinin elini kolunu sallayarak Kandil'den gelip Malazgirt'te sözle kongre toplamasını isteyen kimdir? Hüdapar gibi Cumhuriyet düşmanı, Atatürk düşmanı bir partiyle aynı ittifak içerisinde yer almaktan rahatsızlık duymuş mudur? Bu partinin genel başkanının ve milletvekillerinin anayasanın ilk 4 maddesinin değiştirilmesi yönündeki düşüncelerine herhangi bir tepkisi olmuş mudur? Bu soruların cevabını kamuoyuyla birlikte ben de bekliyorum Sayın Milletvekili. Sakın bu sorulara devletin çıkarı deyip de milletin aklıyla alay etmeyin. Saygılar sunuyorum.